Evet merhabalar, Denizen ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümün hemen kaldığım yerinden devam ediyorum. En son uyumak üzereydim. Şöyle saat 3'e kadar uyuyalım. Pizzacıda çalışmıştık. Bir illegal görevimiz vardı. Birinin deposuna, yönetici bilgisayarına girip oradan bazı bilgiler sızdırmıştık. Karşılığında 150 dolar gibi bir ödül kazanmıştık. Para kazanmıştık. Sonra eve gelip uyurken videoyu sonlandırmıştım bölümü. Suyumuzu içelim, karnımızı doyuralım. İşe yetişmemiz lazım. Saat 5'te işimiz başlıyor. Yine pizzaya gideceğiz. Buzdolabında yemeğimiz. Şunu buzdolabına atalım. Bozulmasın üstümüze. Bir adet suşimiz var dolapta. Yiyelim. Yapacak bir şey yok. Saatim kaç? 3.30. Yetişiriz. Göm reis bunu. Ne durumdasın? Tuvalete bir daha halledelim. Şu asansörü deneyelim. Hep yangın merdivenini kullandım. Sanırım baydırmasın diye koymuşlar o asansörü. Asansör geldi, indi, çıktın, bindin diyene kadar. Bayarsak diye muhtemelen merdiven var. Daha kısa sürüyor. Aracımız kirleniyormuş zamanla. Saatimiz kaç oldu? 4. 4.30 gibi girebiliyorduk içeri. Mesaimiz 5'te başlıyor. 4.30'dan önce almadı bizi ilk bölümde içeri. Kardeşim saat 5 olmadan başlama. Saat 5 olmadan başlama. Niye fazla çalışayım? Şöyle saatim neredeyse 40 geçiyor. Yavaştan içeri doğru gireyim. Keşke birkaç tane NPC bekleseydi burada. Aa, direkt görev verdi. İçeri girer girmez başlıyor. Özel sos. Mozzarella. Yine muhtemelen bu pizzaların hepsini size göstermeyeceğim. 3-4 pizza birlikte yaparız. Sonra iş sonuna atlar gider görev falan alırız. Biraz daha para yapalım. Üstümüze başımıza kıyafet alırız. Olmadı eve bir şeyler alırız. İş şehirde neler var, neler yapabiliyoruz. Oyunu tanımak için bir onlara bakarız. Jumbo'nun burada hamburger dediği köftemsi bir şey ve sosis. Neredeydi sosis? Gün içinde ne kadar çok pizza yaparsak 5'ten her sonraki pizza bize ekstra olarak ücret yazıyor. Yani ne kadar fazla çalışırsak o kadar çok para alıyoruz. Sabit bir ücretimiz yok. Sabit ücret üstüne prim alıyoruz yani daha doğrusu. Şu siparişi beklemeden hamuru verse elime almama izin vermiyor. Buyurun efendim, şehrin en güzel pizzası. Aynı zamanda en hızlısı. Serili, atikte, pratikte bakar mısın ya? Hangi pizzacıda var? Ver bana hamur ver. Maaş artışı Greek pizza kilidi açıldı. Yeni pizza öğrendik ve maaşımız arttı. Güzel. Beyaz peynir. Beyaz peynir. Beyaz peynir. Soğan, domates. Domates buradaydı. Siyah zeytin. Kaça çıktı acaba saatlik ücretimiz? Buyurun. İki tane NPC olsaydı kendimizi garip hissetmezdik yanında tek başımıza. Şöyle. Deneyelim bakayım ne olacak. Çıkamıyorum. Demek ki o bizim mesai saatimiz. Anladı. Satın aldınız yani beni. Köle niyetine kullanıyorsunuz. Şaşırmadım. Bizim memlekette de işler böyle ilerliyor. Maaşımız yine arttı. Yeni pizza geldi. Barbekü sosu, mozzarella, mantar, tavuk, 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 soğan, domates ve yeşil biber. Yeşil biber dışında her şey çok güzel biliyor musun? Aranızda yeşil biber seven var mı? Böyle ciddi ciddi. Ya pizzanın üzerinde yeşil biber olmazsa yiyemem. Kesinlikle olmalı diyen var mı aranızda? Son bir saatimiz. Bir saatte ben 4 pizza çıkarırım.
17 pizza yapmıştık. 17'si de doğru. 155 dolar para kazandık. Saatlik ücretimiz 13'e çıkmış. 10 dolardı. 13 dolara çıkmış. İki kere maaş zammı aldık. Aracımıza benzin alabildiğimizin infosunu gördük. Az önce şu bizim elemanın yanına bir gidelim. Ya görev dışında şehri mi gezsek acaba, ne var ne yok. Ben şehri dolaşayım. Boş yolda gezerken keserim. Bir şey gördüğümde bakarız. Orada ne varmış. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Önce yaya bizim sokağa gezelim, tamam mı? Bak şimdi burası ne? Boş. Bura bizim ev. Burası satıcı. Satıcının içinde ne var? Bir alıcı gözle bakalım. İçerisinde ATM var. Çalışmıyor. Bunlarla etkileşimimiz yok. Direkt satıcıyla muhatap oluyoruz. Dekorasyonlar. Yani ev malzemeleri. Boya ve kaplamalar. Döşemeler. Bu ne? Televizyon, müzik seti. Paraları ne? Televizyon 250 dolar, müzik seti 150 dolar, döşemeler 75, boyalar 50, koltuk, moltuk, çarçurt dediğin zaman 25 dolarla 100 dolar arasında. En pahalısı 150 dolar. Maymuncuğumuz 2,5 dolar, kapı. Oha, kapı kırıcı 150 dolar. Nerelere gireceğiz biz oğlum? Ne satabiliyorum sana? <clears throat> Yarı fiyatını alıyor. Şimdi bu nedir? Mülkü kiralamak için. Vitrin mağazası çarçurt diyor. Bura kiralanıyormuş. Mesela bakalım kirası kaç para? Nerede? Emlak, iş yeri. Şu değil mi? Sanırım. Günlük 150 dolar. Şu an o maddi güce sahip değiliz. Tamam. Buranın kirası 150 dolar. Medikal, eczane. Eczane mi? Hastane mi? Bura neymiş ya? Hocam bir serum alabilir miyim? Sarı serum. Su 3. Hop. Tuvalet var mı? Tuvalet, duş. Bir de duş olsa tadından yenmezdi biliyor musun? Elleri de yıkayalım. Bir su varı kullanabiliyor muyum? Siz adamsınız ya. Şimdi sen de ne yapabiliyorum abi ben? Uyarıcı. Uyku zaman kaybıdır. Bu yüzden hükümet onaylı bu uyarıcılar deneyin. Son araştırmalar tek bir dozdan sonra enerji ve uyanıklıkta %25 artış olduğunu göstermek. Antidepresan. Genel ruh halinde %10'luk garanti bir artış. Alkol detoks hap. Sorunsuzca içki içmek olur ama pahalı rehabilitasyona gerek yok. Tamam, bu da çok içtikten sonra toparlanmak için abi. Akciğer nakli mi? Her merdiven çıkışınıza bir akciğerinizi öksürmekten bıktınız mı? Bu yeni akciğer nakli prosedürü yetersiz bölecek akciğerinizi yeni bir dizi sentetik solunum aparatı değişecek ve %25 daha uzun süre koşmanıza olanak tanıyacak. Allah Allah. Mide bypass'ı. Daha mı az acıkıyorum? Tamam, açlığımızı azaltıyor. Bu da vücut kokumuzu yok ediyor. Evet, ter bezlerimizi alıyor galiba. Neyse eyvallah. Ben seni eczane sanmıştım ama organ nakli, organ kaçakçılığı da yapıyorsun sen. Organ mafyası. Burası bizim Austin. Birazdan uğrayacağım elemana. Şehre bir dolaşalım. Bir de saatimizi kontrol edelim. 11.30. Pizzacımız karşımızda, bir adet barımız var. Araba, şu an araba alabilecek maddi gücümüz olmadığı için tekrar bakmıyorum. Homeless shelter. Evsiz barınağı. Aha duş. Başımıza bir şey gelmesin. Duş. Selamünaleyküm. İzinsiz girdim ama ben de evsiz sayılırım. Zor durumlardan geçiyorum. Bütün parayı karı kızla yedikten sonra hani kiramı verebilecek durumda değilim yine. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yemek var mı? Şimdi bak demek ki bu ne demek oluyor biliyor musun? Bu oyunda kardeşim evsiz kalabilme ihtimalimiz olduğunu doğruluyor sanırım bize. Para harcamanın bokunu çıkarırsak her an evsiz kalabiliriz gibime geliyor. Şimdi şu bara bir girelim. Kumarımız var mı? Oo bebeğim geliyorum. 2,5 dolar. Ver bir tane. Fondip de yapmazsın. Hemen de gözün bulandı ya. Bir tane bira içtin oğlum. Pıs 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 pıs.
Reis. Selamünaleyküm. 5 dolar. Arttır 10 dolar. 20 dolar. Bir test edelim. 18. Test ettiğim için böyle veriyorsun değil mi? 20 dolardan devam. 17. Mecbur. Dur. Allah Allah. Bak bahisi yükselteceğim, beni patlatacaksın ya. Aa, max bet 25. Ver madem. 25 dolardan korkulmaz abi. Ya da şeye göre mi acaba? Oha. Benim maksimum parama göre mi max bet? Öyledir muhtemelen. 10.000 dolar param olsa 25 dolarla oynamam saçma olur değil mi? 18. Dur. Bak almaya başladı. Ver bir daha. 520 ile mi geldik? 528 ile mi geldik biz buraya? Bu ne 10 sevdasıdır kardeşim be. 14. Ver. 20. Dur. Eyvallah. 11. 18. Dur. Evet. 100 dolar zararımız var. Ver bir daha. Güzel. 468. Zararımı çıkartayım. Biraz da kâra geçeyim. Yani olmaz bu şekilde. Müşteriyi kaçırma bak. İlk defa geliyorum. Aynen öyle. Ayağımız alışsın. Diyelim ki burada kazanıyoruz bak. Aslı arası 50 dolar karla gideceğiz yani buradan. Anlıyor musun? 50 dolar için üzdüğüne değmez müşteriyi. Teşekkürler. Şimdi bana 3 el peş peşe ver. Gideyim buradan. Bu bir. Ama 13'ü çekmeyip ne yapabilirim? Bu kar bana yetmez. 2 tur daha ver şimdi bana. Aynen öyle. Bir kere daha. Son bir el. Durdum. Güzel. Son. Son. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Perdeyi kapatmadığımız için oldu. Ver bakayım. Allah belanı versin seni. Tamam, saatimiz kaç oldu? Saat gece 4. Yatalım. Pizza vardiyası seçmeyeceğim. Ve şehrin yeni bölümüne geçtikçe, biraz ilerledikçe minik minik droplanabiliyor. Loading atıyor gibi. Pizzaya vardiya seçmeyeceğim. Vardiya seçmediğim zaman beni işe gitmedi olarak sayıyor mu? Her gün gitme zorunluluğum var mı? Bugün onu test edeceğiz. Uyuyalım. Saat 1'e kadar uyuma. Ayı. 12'de kalk. Çok fark var değil mi 12 ile 1 arasında? Şimdi bir duş. Bu arada yemeğimiz yok evde ha. Ondan sonracığıma yemeğimiz yok değil mi? Yok. Çikolatayı boşuna yemeyeceğim. Muhteşem bir seviyede açlığımı doldurmuyordur. Hatta enerji veriyor olabilir yemekten ziyade. Şehrin doğu yakası üst düzey eğlence ve perakende sektörünün neydir bir şeydir dedi. Şimdi benim marketim, bakkalım, manavım bir şeyim var mı ya? Hocam bir götür mütür yok mu ya? Açım aç. Yemeği nereden alacağız ya? Buralar sanırım satılık evler. Alabildiğimiz. Solumuzda aynı şekilde. Bak bizim mahallede bu ne? Bura ne? Karnım aç ama gelmişken bakalım.
Paint ve body shop. Araba modifiyesi. Modifiye tarzından mıdır, tamirhane gibi midir bilmiyorum ama. Yani tamir ve boya mı yoksa modifiye seçenekleri var mı bakarız. Bizim mahallede market eksiği var bak. Buraya bir market açalım. Buralara ilgilenmeyeceğim şu an, karnım aç. Ha, büyük ihtimal burnumuzun dibinde bir şeyler satılıyor ama bulamadım. Ya da satılmıyor. Öyle olur ya, burnunun dibindekini görmezsin. Ama yanılmıyorsam yoktu öyle market civarı bir şey. Sağa dön sağa. Arabanın ağzına sıçtın. Kapat haritayı. Barda yemek var mı? Hocam yiyecek bir şey yok mu? Bir sandviç mandviç ya. İçeri fazlalaşması gerçekten daha önemli yemekte kadar. Servis istasyonu. Petrol. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Gerçekten yemeği petrolden mi temin edeceğim abi? Temin. Buraya koysana bir tane bakkal. At, aç burayı bakkal bak. Tam bakkal yeri. Burayı market yapmamız lazım. Bu insanlar ne yiyor ne içiyor oğlum? Petrole mi gidiyor seferinde? Günlük kirası 150 dolar olan dükkanı alalım. Hani market yapılabiliyor mu oyunda bilmiyorum da. Bakalım ne satabiliyoruz. Yapabiliyoruz. Market yapalım buraya. İhtiyaç. İnsanların ihtiyaçlarına göre hizmet verelim. Arabayı da mahvettik derken araba düzelmiş lan. Hasarlıydı önü. Allah Allah aşkına yemek ver. Ver ver ver. Ver. Kaç ver ver ver. Çeşitli olsun, bundan da ver. Sushi de ver. Aa, sushiler 40 dolduruyor. Boş ver. Bunlar ne? Açlığı 20, 20, 20. Tamam, 20 açlık dolduruyormuş çikolatalar. Gerek yok. İçecek ne veriyor? Hidrasyon, susuzluk gideriyor. 20. Cebimize kazı kazanır da kazı yap. Bir tane daha yemek ver gidelim. Oldu mu envanterim? Aa, stekliyor. Hadi gidelim. Şimdi bunları ısıtmadan yiyemiyorum değil mi? Tüketilemez diyor. Radyasyon işareti büyük ihtimal her türlü mikrodalgaya atmamız gerektiğini ifade ediyor. Araç yıkamaya şu an girmeyeceğim. Karnımı doyurmak istiyorum. Herhangi bir zararı var mı bana bilmiyorum ama aç kalırsam sağlık yok bu oyunda gördüğüm kadarıyla herhangi bir sağlık ibaresi yok. Yine de karnımızı doyuralım. Nereden doyuracağımızı bulduk. Stok da yaptım. Artık karnımız yere, sırtımız yere gelmez. Karnımız yere gelmez. Aklım karnımda ya. Saat kaç? 5. İşe gelmedin diye herhangi bir bildirim gelmedi şu an için. Şu ana kadar. Bir telefondan şeyimizi kontrol edelim. Hala çalışabiliyor muyuz? Vardiya seçebiliyor muyuz? Yoksa kovulduk mu işten? Bunları at, bunu at. Hocam bölmek istiyorum ama mümkün değil mi? Sağ tıkla kaydırıyorum, sol tıkla kaydırıyorum, shift'le kaydırıyorum, CTRL ile kaydırıyorum, altla kaydırıyorum. Sanırım mümkün değil. O zaman umurumda da değil. Duşumuzu alalım. Bir de tuvalet. Şehirde bayağı bir şey var. Şimdi etkileşim olarak işte git bununla şu iletişimi kur, bununla bu etkileşime geç de sana şunu versin, bunu yap, şuradan görev al tarzı yerine çalışıp paranı biriktirip gidip işte ev alma, dükkan alma, araba alma, araba modifiye etme, Modifiyeden gerçi emin değilim. O tamirci mi sadece yoksa modifiye seçeneği var mı bakarız. Gibi gibi çeşitli şeyler var. Ama onun dışında mesela yapılabilecekler sadece pizza, forklift, bir de ne vardı? Ha, bunu hala seçebiliyorum. Bir de barmen. Barmen zevkli olabilir aslında, biliyor musun? Ama bunların şeyi vardır. Oyunun en başında vardı ya birinci bölümde bazı yerler, işler, mekanlar için kıyafetlerimizin böyle şey seviyesi, prestij seviyesi. Barmen'e öyle bir şey istiyor olabilir. Çünkü en fazla ücreti o veriyor saatlik. Şimdi mesela bunu kiralamak istiyorum abi. 480 dolar param var. Günlük 150 dolar verebileceğime inanıyorum diyecektim ki 3 günlük kiralıyor bana minimum. Yo, bir gün. Baba bir günlük bir alalım mı? Otomatik yenilemeyi kapat. Bir bakalım duruma göre. Yalnız ben burada ne satacağım? Evet. Umarım raflardan satın alınıyordur diyeceğim. Hayır. Bilgisayar işlevsiz. Laptop işlevsiz. Burası tuvalet. Racing Games. Sports Games. Oyun mağazası mı bu? Ne satacağız lan burada? Acaba doğru info mu? Hafta sonu maç var dedi ya. Buradan giderken az önce bilgi ekranında, loading ekranındaki bilgi ekranında gösterdiği yer burada. Neden map'e bakmıyoruz? İşletme, iş, mağaza değil, eğlence değil, araçlar değil, servis istasyonu değil, diğer. Homeless shelter, House Distribution, Mega Merch Depot. Tamam, doğru gidiyorum zaten. Yani tanıma uyan bir burası var. Diğerlerinin hepsinin ne olduğunu biliyoruz. Bir bunu bilmiyoruz. Buradan malzeme yükleyip gidecek olabiliriz. Evet. Video Games. Şimdi bizim dükkanımızda video oyunları şey vardı. Rafları vardı. Sanırım başka bir şey satamıyoruzdur diye tahmin ediyorum. Ama denemek için bir tane farklı ürün alacağım. Şimdi video oyunu alalım. Spor vardı. 200 dolar. Zaten bir tane bir şey alabileceğiz. Yarış var. Tamam. Şimdi bir bakalım. 10 tanesi 200 dolardan oyun aldık. Bunu götürüp dizelim. Bir satalım. Bize ne bırakacak? Ne kadar kar ettiriyor? Duruma göre işe gitmek yerine günlük kiralayıp kirayı uzatıp yani günlük bu işe dönebiliriz. Sadece karına bağlı. Alo. Şu şekil. Bunu boşaltmak için buraya geleceksin. Duracaksın. Mal yükle diyeceksin. Sonra arabadan ineceksin. Bizim arka çıkış nere buraya? Nerede mal? Rafa mı koyduk direkt? Evet. Bunun kategorisi neyse otomatik yerleştiriyor. Biz burada başka mal satamayız. Şimdi bu dükkan nasıl açılacak? Yerleştirdik. Müşteri nerede? Müşteriye kim bakacak? Nasıl satın alacak? Kaç paraya alacak? Uyuyalım mı? Uyuyalım bakalım başımıza ne gelecek? 133 dolar paramız var. Böyle 405 numaralı. O da faturalar ödendi muhtemelen. 23 dolar para gitti. Yemeğimiz, suyumuz iyi. Su içelim.
Aa. Bir perakende alanı kiralamak ve bir iş kurmak için tabii retail rentals. Kiraladım yolu. Günü bitmiş olamaz değil mi? Daha 24 saatini doldurmadı. Hocam içeride benim mallar vardı. Onları alabilir miyiz? Pazarda satayım ben onları bari. Para kalmadı da biliyor musun? Para gitti ya. Ben parayı toplarım. O dükkanın kirasını tekrar veririm. Mantıklı düşün İsmail. Şu an gidersin. Bu parayı 150 dolar yaparsın. Oraya tekrar para verirsin. İçeride mallar durduğuna emin değilsin. İçeride mallar durmuyorsa ki durmuyordur. İçeride mallar durmuyorsa tekrar mal alamazsın. 150 doları buraya tekrar boşuna vermiş olursun. Cebinde sıfır kalır. Ertesi gün gider pizzaya çalışırsın. Bebeğim zor durumdayım. Beni yorma, yıpratma. Bak zor durumdayım. Zarardayım. Ama zarardayım. Vallahi zor durumdayım. Parayı 150 dolar yapmamız lazım. Hatta 200. Cebimize bir 50 dolar kalsın fatura parası. Allah belanı versin ya. Kredi versenize. Kredi yok mu? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Gidip yatıyoruz. Bölüm burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölüm gelip pizzada köpek gibi belki de şeyde barmenlik falan yaparız. Pizzanın tadına baktık. Farklı işlere bakarız. Forklift zorlayacaktır diyeceğim. Ama kolaydı sürmesi. Bir önceki bölüm forklift sürdük. Farklı bir görev için. İkisine de bakabiliriz. Forklift ya da barmenlik. Sıradan gidelim dersek forklift yaparız. Sonra barmenliğe bakarız. Çalışacağız. Paramızı kazanacağız. O şeye bu sefer düzgün bakacağız. Ne olduğunu çözemedik. 150 dolar kiraya, 200 dolar da şeye, 350 dolar çöpe gitti. Aynı acemiliğe tekrar düşmeden bir sonraki bölüm tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.